Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A B D enflasyon verisi öncesi aslında sizleri bilgilendirmek amaçlı bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Piyasamızın ne kadar kötü gittiğini ve buna dair de çok fazla bir haber olmadığını, sadece bir adet borsanın iflas başvurusunda bulunuşundan dolayı bu düşüşlerin geldiğini tahmin ediyoruz. Ama arkadaşlar tabii ki arka plan öyle olmuyor. Adam çıkarmadan önce gereksiz manipülelerle beraber piyasayı aşağı çakıyorlar ve tekrardan piyasaya döndürmeye başlıyorlar ve herkesin bıktığı evrede aslında bunu yapmaya çalışıyorlar. O yüzden de biz ne yapmamız lazım? Plana sadık kalmamız lazım. Evet, gerçekten belki de Bitcoin'de dibi vurduk ama altcoin'lerde bu dibi vuramadık arkadaşlar. Gerçekten zor bir piyasa altcoin'ler açısından, çok zor bir piyasa hem de. Güzel planlarla beraber bu süreçten kurtulacağımızı düşünüyorum. Anlattıklarımı iyice dinleyin arkadaşlar. Bunlar önemli bilgiler. Yani sadece kripto açısından söylemiyorum. Tüm dünyanın gidişatıyla alakalı da bilgi sahibi olursunuz ve bunlar illa bir yerde işinize yarar diye düşünüyorum. Hemen otuz saniyelik bir duyuru yapacağım. Ardından video kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar Twitter'ı çok fazla aktif kullanmıyorum farkındaysanız. Yani şu anki piyasanın halini zaten biliyoruz. Veri beklerken de çok fazla teknik açıdan yorum yapmak istemiyorum. Az sonra göstereceğim tablolar gerçekten şu anda sıkıntılı bir yere doğru gidiyor. Bunları aktarmam lazım sizlere. Hemen öncesinde bir duyuru yapayım. Sabitlenmiş yorumlarda Gate nokta i o borsasının linki var arkadaşlar. Sizlere özel yüzde on indirim de veriyorlar zaten. Bunları kullanın. İlk defa kaydoluyorsunuz arkadaşlar. yüzde on komisyon indirimi alıyorsunuz. Bir de tabii ki küçük hediyeler var. Bunlardan mesela örnek veriyorum bir tanesi de şöyle kırmızı zarf etkinliği. Burada zaten adım adım nasıl yapacağınızı gösteriyor. Kaydoluyorsun ve kimlik doğrulama yaptıktan sonra şuradan daha fazla kısmından ilerliyorsun. Burada zaten kırmızı paket yazıyor. Buna basıyorsun. Erdoğan yazarsan da sana ödül veriyor. Yanlış anlamayın, soyadım Erdoğan olduğu için aslında böyle bir kod var. Yanlış anlamanızı istemiyorum. Bunu da yapmak isteyen varsa yapsın. Çok fazla bir ödül vermiyor arkadaşlar. Küçük bir ödül veriyor ama borsanın kendisini beğendiğim için aslında sizlere tanıtmak istiyorum. Aşağıda linkini bıraktım. Kaydolmak isteyenler buyursun gelsin. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz. Bakın şu anda destek ve dirençleri ben size zaten vereceğim. yirmi yedi bin yedi yüz yirmi yedi bin sekiz yüz seviyesi direnç konumumuz hala altında sürünmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece bu sorun değil. Bakın Bitcoin'in grafiğini ben artık çok fazla incelemek istemiyorum. Çünkü tüm olay zaten iki tane paritede yatıyor. Birincisi altın Bitcoin paritesi ve şu anda burada sıkıntılı bir tablo var arkadaşlar. Direnç konum vardı ve üzerine attık, kapanış yaptık. Tutunuyoruz şu anda. Bu parite yukarı giderse Bitcoin aşağı iner. Bu parite aşağı düşerse Bitcoin yukarı çıkar ve şu anda direncin üstündeyiz. Burası artık destek görevi olarak görev görmeye başlayacak ve kendisi şu anda tutunuyor. Sadece bu mu? Hayır, sadece bu da değil. U S D T dominansı direnç konumunun üzerinde. Sizlere şundan bahsediyordum. Bakın burada adam mala giriyor. Burada satıyor. Burada adam tekrar mala giriyor. Burada tekrar satmaya başlıyor. Burada bir fake atıyor kendisi. Burada zaten iptal oluyor. Sonra düzen tekrar aynı şekilde devam ediyor farkındaysanız arkadaşlarım. Bunun bir son bulması gerekiyordu ve şu anda bunun son bulduğunu görebiliyorsun. Tekrardan direncin üzerine atmış vaziyetteyiz. Şu anda kurtarabileceğimiz bir nokta var. O da şuradan gelen bir adet düşen trend. Buraya temastan sonra tekrar aşağı doğru dönmesini bekliyorum. Başka da olmayacak çünkü küresel piyasada bir problem yok. Sadece kriptolar arkadaşlar düşüyor. Yani hem altın Bitcoin paritesi direncin yukarısında, hem U S D T dominansı direncin yukarısında, hem de Bitcoin'in kendisi desteğin altında. Bu da şu anlama geliyor. Şuradaki komple likiditeyi temizlemek için arkadaşlar yirmi altı bin altı yüzün de aşağısına Bir iğne gelirse komple burası temizlenmiş olur, stoplar patlamış olur ve ardından da şurada yaptığı hareket gibi arkadaşlar, şurada yaptığı hareket gibi dönmeye başlarız diye düşünüyorum. Bakın piyasaya fiyat anlamda aşağı yönlü bakmak istemiyorum. Sadece kısa vade oraya kadar düşer, tekrar kaldığı yerden devam eder. Burada zarar görenler ise altcoin'ler olur. yirmi beş baz puan beklentisi yüz yetmiş sekiz nokta sekize kadar geriledi. Bu daha fazla bir oranda arkadaşlar. Amerika'nın enflasyon beklentisi ise saat on beş otuzda on Mayıs'ta açıklanıyor. Beklenti beş nokta sıfır, beklentiyi karşılamamız lazım veya daha da aşağısına gelmesi lazım. Bu veri böyle gelmezse tekrardan yirmi beş baz puan gündem olmaya başlayacaktır arkadaşlar. Ve eğer son bir yirmi beş baz puanında geliyorsa problem yok. Bu zaten son bir faiz artışı olacak. Fed tarafı da kendisi neredeyse bunu söylüyor. Bunu takip edeceğiz. O yüzden Twitter'ı sizleri bekliyorum arkadaşlar. Analiz Coin bir yazarsınız zaten çıkıyor. Burada o gün içinde buradan size haber vereceğim neyin ne olacağını. Gelelim o meşhur haberimize aslında. Kripto varlık borsası Bittrex iflas başvurusunda bulundu. Çok büyük bir borsa değil kendisi. Fakat her ne olursa olsun sonuç olarak bir borsaya da elveda diyoruz. Onun dışında A B D merkezli kripto para yatırımı Çin'e kayıyor diye haberler var. Yani A B D'den çıkan para tekrardan Çin'e doğru gitmeye başladı. Böyle de bir olayları var. Haberler kısmı bu şekilde. Bitcoin tarafında kısa vadede ikili tepe formasyonunu aslında bahsettim ben size arkadaşlar. Bunda hedefine bakarsanız yirmi altı bin altı yüzün daha da aşağısında bizleri götürebiliyor. Eğer bu olay gerçekleşirse herkesi temizlemiş olacaklar diye düşünüyorum. Günlük bazda R S I tarafları tekrardan al konumuna doğru gitmeye başladı. Bu ne zaman al konumuna gelse örnek ver dersen de şöyle vereyim. Bak burası dibe geliyor, burası da dibe geliyor. Tekrardan dönmeye başlıyor. Başka örnek ver dersen de burada ikisi dibe geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ve tekrardan piyasa dönmeye çalışıyor. Yani böyle olaylar da var R S I tarafında. P-Cycle indikatörüne göre arkadaşlarım buradaki destek konumumuzda yirmi beş bin sekiz yüzleri gösteriyor. Yani böyle de olaylarımız var. Bitcoin dominansı çok fazla düşmedi fakat geriye çekildiğini görüyorsun. Altcoin'ler için çok daha iyi bir zemin hazırlanması lazım. Bu şekilde asla değil arkadaşlar. Ethereum dominans tarafı da direnç bölümünden reddiyor kendisi. Total tarafı şu anda destek bölümünde. Total iki tarafı şu anda dirençten reddiyor maalesef. Dolar endeksi değer kazanıyor enflasyon verisi öncesi. Yani bunlar şu anda çok olağan şeyler ama enflasyon verisinden sonra tekrardan tablolar bu şekilde kötüye gitmeye başlarsa tekrardan şöyle gözden geçirip güncelleme yaparız ve piyasada risk varsa zaten ben size de bildireceğim. Şu an küresel tarafa bakarsam mesela, mesela altına bakıyorsun yeşil akıyor, gümüşe bakıyorsun yeşil akıyor, S and P'ye bakıyorsun yeşil akıyor, Nasdaq'a bakıyorsun neredeyse yeşil akıyor. Yani şu anda hiçbir problem aslında küresel tarafta yok. Tek problem kripto paralardı. Aynısını F T X batınca da yapmışlardı. Her şey çıkarken Bitcoin aşağı düşüyordu ve sonra bir anda Bitcoin kaptırıp gitmişti arkadaşlar. Aynı şeyi ben burada aslında bekliyorum. Sağlam bir silkeleme lazım. Bunu da şu an yapacaklarsa zemin gerçekten uygun. Çünkü diğer paritelere bakarsa alayı direncin yukarısına atmış vaziyette. Altcoin dominansı hala düşmek için yeri var arkadaşlar. Bu trende kadar isterse düşebiliyor zaten. Önceki videoda da ben bunları anlattım. Hala aşağısı çok uygun gibi gözüküyor. Dibe değdiği an çok deli altcoin almayı düşünüyorum. Haberiniz olsun şu andan. Hala dibe değmedi. Hatta çok fazla yaklaşsa bile yeterli benim için. O saatten sonra alırım. Halving'den sonraya kadar tutmaya çalışırım zaten altcoin'leri. Bakın bu çok önemli bir pariteydi ve euro dolar kısmı eğer bu trendin içerisine girebilseydi arkadaşlar komple tüm küresel piyasa daha fazla değerlenecekti. Daha fazla yukarıya taşınacaktı. Çünkü dolar endeksinin yönü çok net bir şekilde aşağı olmuş olacaktı. Ama maalesef dirençten red diyoruz, trendten red diyoruz. Üzerine atamadık. Beklentim üzerine atması ama bunu başaramıyorsak da geçen seferki gibi bir düşüş gelme olasılığı çok daha yükselmeye başlayacak. Sadece Bitcoin tarafında değil, tüm küresel piyasada. Bekliyor musun? Hayır, beklemiyorum. Ama enflasyon verisini de görmem lazım. beş nokta sıfırın aşağısında veya beş nokta sıfırın kendisi gelirse tekrardan konuşuruz arkadaşlar. Borsa İstanbul tarafı çok fazla alıcılı gözükmüyor zaten, şu mumdan da anlayabileceğiniz üzere arkadaşlar. Genelde bu mumdan sonra düşüş gelmeye devam ediyor. Dikkatli olmak lazım. Şu andan uyarıyorum. Altın tarafı yönü her zaman yukarıdır. Gümüş tarafının yönü her zaman yukarıdır arkadaşlar. Bunda zaten değişen bir şey yok. Petrol tarafı tırmanmaya devam edecek diye düşünüyorum biraz da. Hatta şu noktaya kadar geleceğini varsayıyorum. Yani onun dışında aktaracağım bir şey yok. Böyle kısa bir video olsun, bilgilendirme amaçlı olsun arkadaşlar. Son verimizi de bir görelim. Ondan sonra zaten yolumuza daha fazla ışık tutmaya çalışacağız. Beklentimiz bu şekilde. Piyasanın son durumu bu şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.